Demet Akbağ'dan çok özel itiraflar, samimi açıklamalar. Oğlu Ali Çika, annesi gibi oyuncu olacak mı?
Kendi sosyal çevresinde bayağı bir sahne alıyor yani, öyle diyeyim.
Hmm.
Oyunculuk dünyasındaki takipçi polemiğine Demet Akbağ yorumu.
Her e, takipçisi çok olanın sinemada ya da tiyatroda seyircisi de çok diye bir gerçek yok.
Demet Akbağ'dan diyet anıları.
İlk genç kızlık dönemleri aman Allah'ım denemediğim diyet kalmamıştır yani.
Keyifli bayram tatilinde evlerinize festival gibi bir kadınla konuk olmak istedik. Ömür Sabuncuoğlu'nun konuğu Demet Akbağ.
Günaydınlar, iyi hafta sonları sevgili seyirciler. Bugün bir usta, bir duayen konuğum. Hepimizin sevgilisi, sevgili Demet Akbağ.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömürcüğüm.
Nasılsınız, ne var ne yok?
İyi diyelim, iyi olalım. Koşturma. Bu ara e, tempolu bir yaz geçecek gibi görünüyor. E, malum oyun, e, turneler.
Evet.
E, yeni bir çalışmaya daha başladım şimdi.
Hı hı.
E, yani öyle e, tatille e, bir üç ay geçirmeyeceğim. E, çalışıyorum bayağı.
Sohbete Güldürme Beni ile başlayalım. Show T V ekranlarında başlayan ve keyifle izlenen yeni nesil komedi programı Güldürme Beni beğenildi.
Yazın Show T V ekranlarında olacaksınız.
Evet.
Yeni bir programla.
Evet, yeni bir program var. Yaz aylarında böyle birazcık seyirciyi gülümseten, azıcık onlara iyi gelen bir şey olsun istedik.
Demet Akbağ programın formatını bakın nasıl anlatıyor.
Yedi e, ünlü yarışmacıyı bir eve topladık. Onlara yarışmacı diyorum ben çünkü aslında bir yarışın içindeler.
Hı hı.
E, yarış e, güldürme, gülmeme, güldürme ve gülmeme üzerine. E, güldüren kazanıyor, evde uzun süre kalıyor. E, gülen eve veda ediyor. Yarışmamızın konsepti bu. Doğaçlama oyunlar veriyorum onlara, görevleri var. E, bir sürü kameradan, evin her yerine döşenmiş bir sürü kameradan izliyorum. E, ve her birinin kulağına fısıldadığım görevlerle e, minik hikayeler yaratıyorum.
Hı hı.
E, ve onların da tabii ki e, doğaçlama yetenekleriyle, e, doğaçlama yaratıcılıklarıyla birbirlerini güldürmeye çalışıyorlar. Hadise bu.
Oğlu Ali Çika'ya geliyor söz. Büyük bir yeteneğin oğlu olarak onun da yeteneği var mı oyunculuğa?
Peki Ali'yi soracağım. Ali'nin yeteneği var mı e, tiyatroya ya da o ne, ne olmayı istiyor şu an?
Var da o kendine, arkadaşlarına saklıyor, kendine <laughs> saklıyor yeteneğini. O hiçbir o sahneye çıkmaya hevesli değil. Ama yeteneği var. E, fark ediyorum da yani.
Hı hı.
Yani ben mesela e, arkadaşlarının arasında, kendi sosyal çevresinde e, bayağı bir sahne alıyor yani, öyle diyeyim.
Hı.
Ali Çika mükemmeli isteyen bir çocuk.
Şey olmayı sevmez Ali. E, Yani eh işte hani e, tabii bir parça Demet Akbağ'ın da oğlu azıcık da olacak o kadar. Sıradan olmak istemez yani.
Hı.
Hakikaten iyi olduğuna çok ikna olması lazım.
Hı hı.
Yani ben bir yola çıkayım da bakayım ne olurum demez. O yüzden e, belki de daha o özgüven gelmedi ona. Belki de dediğin gibi o birkaç sene sonra gelecek, o kadarını bilemem. O zamanını kendi bilir. Ben ona dedim ne yapmak istiyorsan.
Hı.
Ali artık büyüdü, kız arkadaşları oluyordur.
Peki başladın mı böyle kız arkadaşlarla tanıştırmaya? Ee, onları görünce neler oluyor acaba? İçinizde ne geçiyor?
E, var bir kız arkadaşımız zaten.
Var mı?
Evet.
<laughs>
E, çok da tatlı devam ediyor e, ilişkileri. Güzel, destekliyorum.
Konuyu değiştiriyor Demet Akbağ'a son dönemde çok tartışılan cinsiyet eşitsizliği konusunu soruyoruz. Oyunculuk dünyasında bu durum söz konusu mu?
Peki oyunculuktaki bir cinsiyet eşitsizliğini size sormak istiyorum. Bariz bir şekilde var mı?
Her sektörde olduğu gibi oyunculuk sektöründe de var.
Neyi değiştirmek istersiniz?
Çok başa dönmek lazım ya. Yani e, dünyanın gidişatında e, çok erkek dünyası demeyeceğim ama mesleki açıdan da öyle, rol dağılımı açısından da öyle. İşte mesela bu güzellik dayatması kadınlara çok fazla, e, illa güzel olunca bir yerde bir şey yapabilme durumu, erkeklerde böyle bir durum söz konusu değil. Tamam, orada da aynı şey, yani bir hikayenin yakışıklı delikanlısı ve güzel genç kızı olma durumu onlarda da var ama e, e, kadında bu daha fazla, evet.
Demet Akbağ yapılan projelerde eşit roller dağıtılmasının önemli bir adım olduğu görüşünde.
İlla ki e, avukattı, doktordu, e, e, rollerinin daha eşit dağılması konusunda işte neden bir e, mesela şu rolün küçücük de bir rol olsa neden bir kadın avukat oynamıyor ya da kadın doktor olmuyor da illa ki bizim karşımıza böyle bir buyurun doktor bey diyoruz.
Evet. Hı hı.
Hatta oyuncular bile şaşırıp bir e, bir kadın oyuncu karşılarına çıktığı zaman insiyaki olarak e, doktor bey durum nasıl diyorlar. Yani o derece işlemiş iş, içimize bu durum.
Hı hı hı. Evet.
Bununla ilgili çok fazla çalışma yapılıyor ama ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Bakalım neler olacak, göreceğiz.
Son dönemde sinema ve dizilerde rollerin takipçi sayılarına göre dağıtıldığı iddiasına geliyoruz.
Bu takipçi olayına inanıyor musunuz? Takipçisi fazla olanların, yani böyle bir durum var mı gerçekten sektörde yapımcılar tarafından takipçisi fazla olan oyunculara mı rol veriliyor?
E, dünya o dünya. E, biraz öyle bir durum var tabii. Yani çünkü sosyal medyada ne kadar e, takipçisi varsa, paylaşanı, e, izli, takipçisi ne kadar çoksa o kadar fazla e, etkileşim oluyor ve o yapılan işten o kadar çok insanın haberi oluyor demek. Ama bazen de her e, takipçisi çok olanın sinemada ya da tiyatroda seyircisi de çok diye bir gerçek yok.
Yıllardan bu yana Demet Akbağ demek, zarafet demek. Onu hep zarif haliyle tanıdık bildik. Peki hiç tersi bir durum olmadı mı hayatında?
Ben şunu merak ediyorum. Hiç kilolu olduğunuz böyle okul yılları olur, bir dönem olur. Hiç oldu mu?
Hayatım boyunca e, o e, çocukluktan genç kızlığa geçiş döneminde diyet yaptım ben. Şişman denecek kadar şişman olmadım.
Hı hı.
Ama hep bir dikkat ettim. Yani boyum da olduğu için e, o, o kendimi fazla cüsseli ve fazla büyük görürdüm hep. Ama o ilk genç kızlık dönemleri aman Allah'ım denemediğim diyet kalmamıştır yani. Dört günde dört kilo. Yok efendim dört gün sadece, bir gün sadece patates, bir gün sadece yumurta, bir gün sadece meyve. Onların hepsini denedim. Hepsini denedim. Ne zaman ki o diyet fikri aklımdan çıktı. Çünkü o akılda o varken ne zaman ben bir şey yiyeceğim diye bence insan düşünerek de kilo alıyor.
Değil mi? Evet, sürekli.
Vallahi bir tatlıyı düşünerek de kilo alabiliyorsun yani <laughs> bence böyle. Yani sanal olarak. Ee, onu düşünmeyi bıraktım ve kendiliğinden oldu her şey.
Bu yaz Çeşme'de bu güzelliği görüntülemek mümkün olur mu peki?
Çeşme'deki ekipler diyor ki bu sene Demet Akbağ görüntüleriz. Plajlarda iddialılarmış.
Plajlarda iddialılar mıymış?
Ne diyorsunuz?
E buyursunlar, beklerim, görüntülesinler. E ne yapayım çocuklar yani pijamayla, şeyle, paltoyla denize girecek halimiz yok. Bir yerde de görürlerse ben de vatandaşla giriyorum dedi. Evimin önünde deniz yok, ne yapayım? Görürlerse de görürler, canları sağ olsun.
Sıkıntı yok yani.
E yok, sıkıntı yok artık, ne yapalım?
Ajda Pekkan'ın metroya binme isteğiyle başlayan ünlülerin toplu taşımaya binme halleri Demet Akbağ için sıradan bir durum.
Toplu taşıma, metro, vapur kullanıyor musunuz hiç?
Ee, rahat bir şekilde değil, ben binerim toplu taşımaya. Vapuru çok severim bir kere. Ee, geçen sene bindim galiba en son vapura. Bir de metroya bindim. Çok yakın bir tarihte. O kadar fazla trafik vardı ki.
Hı.
Ee, güzel güzel bindim. Herkes metroda güzel telefonunda, orada burada. Yani insanlar kimi nerede görebileceğini gayet iyi biliyorlar. O yüzden de birbirlerini çok fazla dikkatli incelemiyorlar. Bence çok daha rahat toplu taşıma.
Fark eden olmadı mı size?
Ee, arada oldu, bir göz kırptım şöyle. Böyle, o da böyle yaptı. Çok anlayışlı bir kimseydi. <laughs> Arada selamlaştık, indim. Ee, ben rahatsız olmuyorum ya. Ee, ben seviyorum da yani. O kadar izole yaşamıyorum ben hayatımı.
Sadece vapurda, metroda değil, her ortamda halkın arasında olmayı seviyor.
Ben e, bilirler beni, Çeşme'de olduğum zaman da e, ben gayet güzel normal e, şapkamı takar. O da normal güneş olduğu için şapkamı takıyorum. Tanınmamak için değil. Güneş gözlüğümü de güneşten, güneş yüzünden. Gözlüğümü, şapkamı takarım. Güzel bir rahat bir şeyimi giyerim üstüme. Pazara da giderim.
Ha.
Yani bir de beni orada bildi, oralı olduğumu, her sene orada gördüklerini bildikleri için çok şaşırtıcı olmuyorum. Bazen esnaf çok bağırıyor. Ee, Demet abla domatesi bizden al. Demet abla çok güzel kirazım geldi ister misin diye. Onlara bazen uzaktan sus yapıyorum.
Çok tatlı.
Onlar da demeseler gayet rahat hareket edeceğim.
Çünkü bu fotoğraf tabii ki e, çekmek istiyor insanlar, anlıyorum. E, onları da kırmak istemiyorum. Bir daha sizi nerede göreceğiz diyorlar. Onu da çok iyi anlıyorum ama e, bazen o kadar telaşlı bir halimize denk geliyor ki e, o da yorucu.
Tabii.
Artık ben aldırmıyorum. Benim her halimle resmim var herkesin albümünde.
Bu keyifli sohbet için Demet Akbağ'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir yaz olsun inşallah.
Hepimiz için. Hepimiz için güzel bir yaz olsun. Teşekkürler.
İyi hafta sonları.